Certiloop, uluslararası bir akreditasyon altında geri dönüşüm beyanları konusunda firmalara sertifikasyon veren bir uygunluk değerlendirme kuruluşu. Tam olarak verdiğimiz sertifikalarda artık bu A B Yeşil Mutabakat'tan sonra ve döngüsel ekonomi paketinden sonra özellikle Avrupa'ya ihracat yapan firmalarımız başta olmak üzere geri dönüştürülmüş malzeme, plastik kullanma zorunluluğu geliyor üreticilerimize. Bu üreticilerin de bu geri dönüştürülmüş içeriklerine yüzde kaç olduğuyla ilgili beyanlarını nasıl yapacakları, bunu nasıl belgeleyecekleriyle ilgili bir boşluk vardı yakın zamanda. Ancak şimdi Avrupa Komisyonu'nun da yayınlamış olduğu yasa teklifine göre bazı program şemaları geliştirildi. Biz de bu çerçevede ambalaj başta olmak üzere plastik ürünler içerisindeki geri dönüştürülmüş oranların, plastik ürünlerin özellikle ambalajın geri dönüşüme uygunluğunun belgelendirilmesi noktalarında firmalarımıza destek veriyoruz. İki adet standartta yirmi iki bin doksan beş ve on beş bin üç yüz kırk üç olmak üzere bu iki standartta firmalara geri dönüştürülmüş içeriklerini belgelendirilebilecekleri bir sertifika hizmetimiz var. Özellikle Avrupa'ya yapılan ihracatlarda artık bazı ambalaj türlerinde bazı ülkeler plastik ambalajlara vergi uyguluyorlar. Bu vergiler de geri dönüştürülmüş içerik oranı hesaptan düşülüp geri dönüştürülmeyen miktar vergilendiriliyor. Söz konusu da bir vergi sistemi olduğu için üye devletler artık bu sertifikaları istemeye başladılar. Yani firmaların kendi şahsi beyanlarının yeterli olmadığı, üçüncü taraf bağımsız uluslararası akreditasyonu olan belgelendirme kuruluşlarından bu belgeyi istiyorlar. Biz de Türkiye'de bu belgeyi veren ilk ve tek yerli ve milli kuruluşuz. Bu program tamamen Certiloop'un kendi oluşturup geliştirdiği, ülkemize göre oluşturduğu bir sertifikasyon programı olmakla birlikte aynı zamanda Avrupa'daki bu sertifikasyon kuruluşlarının çatı örgütü olan Polycert Europe'un da ilk ve tek Avrupa Birliği dışında üyesi Certiloop. Bu da ne sağlıyor? Firmalarımızın içinin biraz daha rahat olmasını, Avrupa'daki sertifikasyon kuruluşlarıyla aynı çatı altında birlikte çalışıyoruz. Uluslararası anlamda karşılıklı tanınma sağlıyoruz firmalarımıza.
Peki verdiğiniz sertifikaları öğrenebilir miyiz? Ekstra firmalara verdiğiniz herhangi bir şart oluyor mu?
Şöyle, ilk etapta dört tane ana sertifikasyonumuz var. Bunlardan birincisi geri dönüştürülmüş içerik. Yani bir ürünün yüzde kaç oranında geri dönüştürülmüş plastik içerdiğini belgeliyoruz. İkincisi, bu plastik içeriği belgeleyebilmemiz için tesislere giren geri dönüştürülmüş ham maddenin de sertifikalı olması gerekiyor. Yani geri dönüşüm tesislerine de geri dönüşüm prosesi izlenebilirlik sertifikası verebiliyoruz. Bu da mamul üreticisi ve aynı zamanda diğer paydaşlara bu geri dönüşüm tesisinin üretimi olan bu çıktı işte en iyi koşullarda üretilmiştir ve standartları sağlıyordur demek oluyor. Üçüncüsü de özellikle ambalaj atık yönetmeliği Avrupa'da değişiyor ve orada geri dönüşebilirlik zorunlu hale getiriliyor. iki bin otuz yılından sonra geri dönüşüme uygun olmayan ambalajlar piyasaya sürülemeyecek. Bunun için de bir geri dönüşüme uygunluk sertifika sistemimiz var. Orada ürünleri A'dan F'ye kadar bir derecelendirme ile en iyi geri dönüşebilen ürün A, A sınıfında, geri dönüşemeyen ürün F sınıfında olacak şekilde biz bunu derecelendirerek ürünlerine, ambalajlarına bu marka uygulamalarını sağlıyoruz. Bir e, diğeri de mikroplastiklerle ilgili. Mikroplastikler biliyorsunuz denizlerimize karışıyor, oradan balıklar bunları yiyor, işte Şurada mesela bir balığımızı sergiliyoruz, geri dönüştürülmüş ürünlerden elde ettiğimiz. Daha sonra bunlar insan besin zincirine katılıyor. Bizim plastik granüllerimiz de mikroplastik sınıfında ve bunların da kaybının önlenmesiyle ilgili bir yasa teklifi var Avrupa Komisyonu'nun. Yani diyor ki yıllık bin tondan fazla granül işleyen plastik firmaları artık üçüncü taraf belgelendirme kuruluşları tarafından mikroplastiklerle ilgili kaybı engellediğini belgelendirmesi lazım. Bunun için de Operation Clean Sweep diye bir girişim var dünyada. O Operation Clean Sweep'in Türkiye temsilcisi pagev, Türk Plastik Sanayicileri Vakfı. Biz de bu programın üçüncü taraf akredite sertifikasyon kuruluşuyuz. Firmalara, hani sormuştunuz ne yapmaları lazım firmaların diye. Hem bu sertifikasyon özelinde hem de diğer verdiklerimiz için ne yapıyoruz? Kendileriyle önce bir işte gizlilik sözleşmesi de içerecek şekilde sözleşmemizi yapıyoruz ve firmaları denetime gidiyoruz. Bağımsız denetimi mutlaka gerçekleştirmemiz gerekiyor. Yerinde de denetim gerçekleştirmemiz gerekiyor. Verdiğimiz her sertifika yerinde o adreste lokasyonu inceledikten sonra verilebilecek sertifikalar. Yerinde denetimde firmaların proseslerini inceliyoruz, girdilerini, çıktılarını, depolarını, mikroplastik özelinde konuşursak granül kaybının yeraltı sularına karışmaması için ızgaralara yerleştirmiş oldukları tutucuları, işte fabrika alanında granüllerin saçıldığı zaman toplamak için gerekli olacak ekipmanları vesaire denetleyip ondan sonra kendilerine sertifikalarını veriyoruz.